Havacılığın adresi TürkAir'de bu hafta T S bin dört yüz Turboşaft helikopter motorunun nasıl çalıştığı hakkında bilgi aktaracağız. Hazırsanız konunun ayrıntılarına bakalım. Yerli ve milli imkanlarla üretimi yapılan T S bin dört yüz motoru turbojet motorunun bir çeşididir. Hava solumalı gaz türbinli motorlar temelde dörde ayrılmaktadır. Turbojet, turbofan, turboprop ve turboşaft. Tüm jet motorları çeşitlerinin temelini turbojet motor oluşturmaktadır. Konumuz olan turboşaft motoru anlamak için kısaca turbojet motorun çalışma prensibine bakmak konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. Turbojet motorlarda kullanılan sistem ufak farklılıkların dışında çalışma prensibi olarak tüm çeşitlerde aynıdır. Turbojet, hava solumalı, havacılık sektöründe kullanımı olan bir jet motorudur. Turbo, Latince yüksek hızla dönen demektir. Günümüzde turbo dizel arabalarda kullanılan turbo ismi de buradan gelmektedir. Arabanın dizel motorunun içine daha fazla hava alması amacıyla yüksek hızla dönen turbo kullanılmaktadır. Jet ise Latince'de fırlatmak anlamına gelmektedir. Jet motorlar Newton'un üçüncü yasası uyarınca yüksek hızda gazları geriye iterken kendisi ters yönde bir kuvvet oluşturur. Newton'un üçüncü hareket yasasına göre her etki eşit büyüklükte ve ters yönde bir tepki doğurur. Jet motorun çalışma sistemini balon örneğiyle ele alacak olursak, şu an bu sunumu izleyen herkes çocukluğunda balonu şişirdikten sonra en az bir kez bırakarak balonun ileriye doğru fırladığını gözlemlemiştir. Newton'un hareket yasasına göre balon ters yönde bir tepki kuvveti oluşturmaktadır. Newton'un üçüncü hareket kanunu için bir başka örneğe bakacak olursak, bahçe sulamak için çeşmeyi kuvvetlice açtığımızda hortumun ucunun hareket ettiğini gözlemlemişsinizdir. Bu örnekte de etki tepki oluşmaktadır. Tepkili motor olarak da isimlendirilen jet motor, atmosferden aldığı havayı kompresör kısmında sıkıştırıp yanma odası kısmına yakıtla karıştırarak yakar. Yanan gazlar genleşerek egzoz kısmına doğru hareket etmeye başlar ve çıkış esnasında türbin kısmına çarparak enerjinin bir kısmını türbini döndürmekte kullanırken büyük bir kısmı itki kuvvetini oluşturur. Yanma sonucu ortaya çıkan gazlar balon örneğindeki gibi hızla dışarı doğru püskürtüldüğü için motorun ters yönünde bir itme kuvveti oluşturulur. Bu kuvvetle motorun bağlı olduğu araç ileri doğru hareket eder.
Turbojet motorun arabalarımızda kullandığımız pistonlu motorlardan en önemli farkı emme, sıkıştırma, yanma ve egzoz zamanlarının aynı anda yapılıyor olmasıdır. Pistonlu motorlarda her bir zamanın oluşması için pistonun aşağı ve yukarı hareket etmesi ve bu hareket esnasında alt üst noktalarda durarak tekrar ters yönde hareket etmesi gerekmektedir. Bu da aslında verimliliği düşürmektedir. Turbojet motorlarda şekilde de görüldüğü gibi süreklilik olduğundan daha fazla güç elde etmek mümkündür. Bu nedenle turbojet motorlar pistonlu motorlara göre daha güçlü motorlardır. Peki turboşaft motorlarda itme kuvveti mi kullanılıyor? Turboşaft motorun en önemli farkı yanan gazların çıkışı esnasında neredeyse tüm enerjinin türbinin çevrilmesinde kullanılmasıdır. Motor tarafından oluşturulan itme kuvvetinin büyük bir kısmı bir şaft vasıtasıyla helikopterin pervanesine iletilmektedir. Kısacası turboşaft, itme kuvveti yerine şaft gücü üretmek üzere tasarlanmış bir tür gaz türbini motordur. T S bin dört yüz motorunun dizaynına baktığınızda turbojet motordan farkını kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Dikkat ederseniz tek bir yönde itme kuvveti oluşmaması için hava akışı farklı yönlere dönüştürülmektedir. Turboşaft motorların dizayn aşamasında bu amaçla santrifüjlü kompresör ve türbin kullanılmaktadır. Motor yapısı turbojet motorlara göre karmaşık görünse de temelde turbojet motorunun çalışma prensibi ile aynıdır. Kompresörde sıkıştırılan hava yanma odasında yakıtla karıştırılarak yanmakta ve hava çıkışı esnasında türbin kısmına çarparak dönüş hareketi elde edilmektedir. Bu dönüş hareketi şaft vasıtasıyla pervanelere iletilmektedir. Konsept olarak turboşaft motorlar ile turboprop motorların da türbin yapısı itki kuvvetinin çok büyük bir bölümü ile türbinin dönmesinde kullanılacak şekilde tasarlandığı için benzerlik gösterirler. Ancak aralarında ufak farklılıklar bulunmaktadır. En büyük farklılık turboproplarda yani pervaneli motorlarda pervanenin dönüşünün yanı sıra bir miktar itki kuvvetinden de faydalanılmaktadır. Geliştirilen bir motor genellikle turboshaft ve turboprop olarak her iki biçimde de ticari olarak pazarlanabilmektedir. Yani T S bin dört yüz seri üretime geçtiğinde Hürjet motoru da hazır diyebiliriz. Turbojet motorlarda motorun gücü itme kuvveti olan thrust ile ölçülürken turboşaft motorlarda motorun gücü şaftın döndürülmesi için gereken kuvvetle ölçülmektedir. Mesela T S bin dört yüz motoru bin dört yüz beygir gücünde güç üretebilen bir motordur. T S kısaltması da İngilizce turboshaft ifadesinin kısaltmasından oluşmaktadır. Bu konuda daha ayrıntılı bilgi için Özgün Yerli Uçak Motorları Macerası sunumunu izleyebilirsiniz.
Turboşaft motorlar günümüzde helikopterler, yardımcı güç üniteleri, tekneler ve gemiler, tanklar, hovercraftlar ve sabit ekipmanlar gibi sürekli yüksek güç çıkışı, yüksek güvenilirlik, küçük boyut ve hafiflik gerektiren uygulamalarda yaygın olarak kullanılmaktadır. T S bin dört yüz motoru da seri üretime geçtikten sonra birçok farklı alanda kullanma imkanı bulunabilecektir. Helikopter motorlarının en önemli parçalarından biri de dişli kutularıdır. Motorun ismini yüksek hızla dönen anlamına gelen turbodan aldığını daha önce ifade etmiştik. Turboşaft motordan gelen yüksek hızla dönü hareketinin dişli kutusu vasıtasıyla devrinin düşürülmesine ihtiyaç duyulmaktadır. Devri düşürülen hareket dişli kutusu vasıtasıyla helikopterin tepe ve kuyruk pervanelerine iletilmektedir. Bu dişli kutusu sistemi de yüksek teknoloji gerektiren bir sistemdir.
Motorun içerisindeki sıcaklığın artırılması durumunda verimlilik artacağı için T S bin dört yüz motorunun bin sekiz yüz iki bin beygir güç üretebilmesi de mümkündür. Fakat yandaki grafikte de görüldüğü gibi türbin kısmında ısı düştükçe türbin kısmının kullanım ömrü uzamaktadır. Diğer bir ifadeyle bir jet motorunun üreteceği gücün artırılması için ısının artırılması gerekmekte, ısı artınca da motorun sıcak kısımlarının kullanım ömrü kısalmaktadır. T S bin dört yüz turboşaft motorunun çalışma prensibine ilişkin kısaca en basit şekliyle anlatılabilecek hususlar şimdilik bu kadar. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Devir geldi. Hızlanıyoruz. iki bin devir.
Ateşleme açıldı.
Titreşim seviyeleri uygun.
sekiz bin devirdeyiz.
Pilot yakıt geldi. Eğim yakıt açıldı.
on bin devirdeyiz. Ateşlemeye hazırız. Ateşliyoruz. Hızlanıyoruz. Her şey uygun. Hızlanabiliriz.
Hızlanıyorum. yirmi yedi bin devir. yirmi sekiz bin devir.
Yağ basınçları normal. Yatak sıcaklıkları normal.
Egzoz sıcaklığı normal.
Titreşim seviyesi uygun.
yirmi dokuz bin devir.
yirmi dokuz bin devirdeyiz. Her şey normal. otuz bin devirdeyiz.
Burada kapatıyoruz arkadaşlar.
Kapatalım.
Test başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. İşte bu.